Ceviz TV'den bütün takipçilerimize iyi günler diliyoruz. Elimizde 4 yaşında aşılanmamış çöğürler var. Boylar yaklaşık 3 metre. 3,5 olan da var. Bu sene bunların terbiyesi yapılacak ve peyzajcılara, çevre düzenlemecilere repikajlık verilecek. Ben büyük ağaç dikmek istiyorum diyenler de buradan aşısız bu cevizlerden bahçe kurup üzerlerine aşı yapabilirler. Çok güçlü dallar elde ederler. Yaklaşık 5-6 santim kalınlığında, 3-4 santim çapında ağaçlarımız mevcut. Evet. Bunları temizleyeceğiz. Şu ana ağacımız olacak. Bunlar 4 yaşında. Bunları özel peyzajcıların toprağıyla birlikte söküm yaptığı aletlerle sökeceğiz. Bu fidanlardan elimizde yaklaşık 6-7 bin tane var. Bunlar da bu sene sahiplerini bekliyor. Ceviz TV'den hepinize sağlıklı günler diliyoruz. Sosyal medyada bütün hesaplarımız YouTube, Facebook, Instagram, Twitter hepsi Ceviz TV. Takiplerinizi bekliyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz.